Yapsınlar, biz karşı değiliz. E, park yapsınlar, biz karşı değiliz. Ama işte bu tavukları, bu kedileri böyle dışarıda bıraktı, biz ondan üzülüyoruz yani. Biz yoksa e, onlara karşı değiliz. Yık, yıksınlar yani, yapsınlar yani. Ama işte bu kedilerle bu tavuklar bu akşam ne olacak? Bunlar bunlara işte bu bir barınak bulacak. Bu kedileri bir yere yerleştirecek. Yazıktır, bu kışın soğukta öldür, köpek bunlar hepsini yer yani.
Çocuklar tam başkanın yanına gitti, o koşmuş gelmiş peşine hemen kepçeyi almış gelmiş buraya yıkmış. Bak kümesimizi yıkmış. Bak her tarafı yıkmış, iç içe koymuş bak. Görüyorsun bak. Bütün insanlar gelip burada oturuyordu en azından. Burada temiz oksijen alıyordu.
He, bura her gelen giden burada yerleşiyor, burada çay içiyor, buraya.
He vallahi herkes bak çocuklar burada, bayanlar burada, bayanlar yerini yok etti. Yani bu ne? Biz yine eski yerimizi istiyoruz.
Köpek bu akşam bu kedileri yiyecek, köpekleri yiyecek yani.
Şimdi tavuklarımız da parçalayacak.
Bunlar nereye gidecek? Yazık, günah değil mi yani?
O elimle çek. O elim çok açık.
Ha bak, on yedi on sekiz tane de tavuk var, on yedi tane de kedi var yani.
Bak yazık değil mi? Abi, abi tavuklar ne olacak? Ha bak yazık değil mi?
Ha, bu akşam soğukta ölürler.
Ben, ben tavuklarımı seviyorum. Nerede tavuklar?
Kıştır yani.
Ben
Biz dedik
Tavuk da öyle,
oradayım yani biliyorsun
ya bizi
millet de öyle.
ben hayvanları çok seviyorum.
idare edin, bu, bu bizi bu kışın idare edin.
Al gelen giden burada
Bu
Kedilerimi severim, tavuklarımı
yerleşiyor vallahi.
tavuklar kalsın yani.
severim.
He.
Soğuktur yani, nerede kalacak yani?
Bak bari yerimizi yıkmışlar söyle bunlara bir yer yapsınlar.
Hiç olmazsa bu tavuklar içinde barınıyorlardı, bu sıcaktı yani.
Bunlara bir yer yapsınlar, yazıktır.
Gelsin bu kedilere bir yer yapsın, bir kulübe yapsın.
Vallahi ha no Türk kata şero.
Kışın bu kediler kalsın yani.
Ya söyle, söyle bari yerimizi yıkmışlar bu, bu
Bir gün onlar kurutacaklar. Onlar diyorlar ki biz sularız bunları, onlar sulamazlar.
Hep kovayla suvarmışlar bana ha.
on dört senedir kovala bak, teyze biliyor, on dört senedir ben bu su, evde su götürüp bunları suluyorum yani. E şimdi yarın o gün bunlar kurutacaklar, bunlar sulamazlar, ben bilirim yani.
Ya vallahi ki tavuk da öyledir, gelen giden de öyledir, fakirlere de bir çay veriyor, Allah razı olsun.
Canım ciğerim şey, şimdi bak H D P geldi yıkmadı, H D P geldi yıkmadı, A K P geldi yıkmadı, Kayyum geldi yıkmadı ama bunlar yıktılar yani biliyorsun. Bir de Maçoğlu diyor ki ben, ben fakirin yanındayım, ben halkın yanındayım.
Kim kor yerdir, bu nedir, meredir.
Hani nerede halkın yanında?
Ha.
Nerede fakirin yanında? Bak bize ha, tavuklarımız dışarıda bari bir, bizi düşünmüyorsa şu hayvanlarımızı düşünsün, bunlara bir yer yapsınlar, yazık günah değil mi?
Ha vallahi bu tavuklar kışın nereye gitsin?
Şimdi bu akşam sansar gelip buna hepsini yer. E şimdi peki bunlar ne olacak? Bu kediler ne olacak? Kedi, bir sürü kedilerimiz var. Bir sürü tavuklarımız var. Dışarıda kalacaklar.